Kadında kalp ritim bozukluğu var, karnı ağrıyor ve kanın her tarafına bastırdığımız zaman da ağrısının var olduğunu söylüyor. Acil servise gelmiş. İlk etapta cerrah arkadaşlar görmüş. Cerrah arkadaşlar da bunu bizlik bir vaka değil, dahiliyelik bir vaka değil, dahiliyeye sevk ediyorlar. Ve dahiliyede de şüphe acaba on iki parmak veya da mide bağırsak ülser mi diye bizim servise geliyor. Ve e, o akşamda bir kan değerinin de yüksek olmasından dolayı mezenteriyal enfarktüsü mü diye şüphe olaraktan ben tekrar bir cerrahın görmesini talep ettim. Bu cerrah arkadaş da maalesef e, benden benim sunamayacağım bir hizmeti istedi. Yani bu mezenteriyal damarının tıkalı olup olmadığını. Zaten onu bilsem direkt var teşhisi koymuş oluruz ve ameliyat olması gerekiyor deriz. Burada şüphe üzerine ekibin beraber çalışması çok önemli. Yani dahiliyecinin, cerrahın hepsi aynı e, telden çaldıkları zaman hastaya da faydalı olabilir. Dolayısıyla o insan o akşam ameliyata alınmadı. Yani bu hastalıkta şüphe üzerine karnı açılması lazım, bakılması lazım. Tabii ki bu da büyük bir marifet herhalde, uzmanlık e, gerektiriyor. Gerçekten o damarı bulup da orada bir anormallik var mı yok mu diye. Sabahleyin endoskopiye bayan gitti. Ertesi gün e, nöbete tekrar geldiğimde e, da, e, dahil ediyorum. Cerrahi servisinin yoğun bakımında yatıyor olduğunu öğrendim hastanın ve iki buçuk metrede ince bağırsağın alındığını. Yani o akşam belki ameliyata alınmış olsaydı belki daha az bağırsak kaybedebilecekti. Burada bu akut seyrinde dediğimiz gibi o emboli, emboli dediğimiz kan pıhtılaşmasından kaynaklanan bir tıkanıklıkta birden ağrı, ishal, bu ishalın kanlı olma ihtimali yüksek. Bu şikayetler yaklaşık altı saat kadar sürebiliyor. Ondan sonra ağrı biraz yavaş azalıyor. Sanki hasta diyor ki iyileşiyor muyum acaba? Ama genel durumu kötüye gidiyor. Ve artık kan dolaşımı iyice durduktan sonra da hasta yoğun bakımlık olma rizikosu veya da rizikosu değil yoğun bakımlık oluyor. Ee, ve acilen ameliyat edilmesi gerekiyor. Bu kronik seyirde de az önceki saydığım e, risklerden dolayı e, kalp damar hastalıklarını tetikleyen hastalıklar da aynısı. Sonuçta biz kalbe bakıyoruz ya, kalp görünen buzdağının tepesidir oradaki damarlar. Aynı problemler beyinde de oluyor. Vatandaş felç geçirip geliyor veya da karın bölgesinde veya bacak bölgesinde olunca da bacakları kesiliyor mesela oradaki damarlar tıkandığında. Bu da karnımızda aynı oradaki kalpteki anjina dediğimiz anjin hastalığı, yani nefesinin daralması, kendisini güçsüz, takatsız hissetmesi, bir merdiven çıkarken veya bir e, tarlada orada burada çalışırken, efor harcarken aynısı karnında da olabiliyor. Karnıyla çalışmadığı için bu şikayetler nasıl oluyor? Yemek yediği zaman Sonuçta ben yemek yediğim zaman ne oluyor? Karın bölgeme daha çok kan gitmesi gerekiyor. Sonuçta bu sindirim sisteminin çalışması ve bu yediklerimizi hazmetme, hazmetmemiz için ve her yemek yediğinden sonra ağrısı artıyor. Ve sonuçta bu vatandaş korkudan dolayı yemek de yemeyebiliyor. Korkuyor çünkü her yediğimde diyor karnım ağrıyor, en iyisi yemeyeyim diyor veya azaltıyor. Ama bir mide ülseri de yemekten sonra ağrısı artabiliyor. O açıdan burada da riskli bir hasta mı, kalp damar hastalıkları var mı, bunun altında bir damarda tıkanıklık olabilir mi? Onu da tabii ki dikkate almak gerekiyor. Burada size bir resim, cerrahi bir preparat. Şu gördüğünüz siyah olan ince bağırsak, yani kan dolaşımı kesilmiş olan bu mezenteriyal enfarktüsü dediğimiz hastalıktan maalesef bayağı bir bilmiyorum kaç metre bağırsak kaybetme mecburiyetinde kalmış. Bu perforasyon konusuna da ben sadece bir e, vaka e, yaşadığımdan dolayı değil de çok aslında çok e, anlatmak istediğim bir vaka olduğu için bunu ele almak istedim. Yine hastane döneminde yirmi dakika önce hastayla sohbet ediyoruz. Kendisi e, bir lenf bezi kanserinden dolayı, lenfoma hastalığından dolayı hastanede yatıyordu. Sohbet ettik. yirmi dakika sonra acilen hastanın şikayeti olduğu için beni çağırıyorlar ve gidiyorum. yirmi dakika önce e, sohbet ettiğimiz insan yatakta iki büklüm kıvranmış ve acayip ağrısının olduğunu söylüyor. Ve nasıl bir ağrı diye sorduğumda sanki birisi bıçakla saplamış gibi öyle bir ağrı diye anlatıyor. Ve bu ağrı da hastanın da bu şekilde ağrıtması da acaba içi boş olan bir organın patlamış olmasını söylüyor. Yani bir mide, bir safra kesesi olabilir, bağırsak olabilir. Ve o şüphe üzerine direkt bir radyolojiye gönderip radyolojide acaba patlamış bir organ mı var? Bu organ patlaması içindeki hava dışarı çıkınca onu da radyolog arkadaşlar tespit ediyor ve bize bildiriyor ve öyleyse zaten cerrahi bir durum ortaya çıkıyor. Ve sonuçta da vatandaşın midesi patlamıştı. Yani e, delinmişti diyelim, patlamıştı belki biraz abartılı oluyor. Bunun sebebi de Voltaren'di. Yani diklofenak içeriği olan ağrı kesici bir ilaç. Sabah akşam bir tane Voltaren alıyor. Mide koruyucusu da kullanıyor. Yani bu yanlış düşünceyi de burada sizin kafanızdan almak istiyorum. Ben mideme dokunabilecek ilaç alıyorum ama aynı zamanda mide koruyucusu da alıyorum. Zaten bir şey olmaz. Hayır, garantisi yok. Yani rizikoyu azaltır ama sıfıra indirmez. Ayrıca bu mide koruyucuları adı üzerinde mideyi korur ama bu söylediğim ilaçlar ince bağırsağı, kalın bağırsağı korumaz. Sonuçta oradaki kan dolaşımını da negatif etkiliyor.
Bu da size bizim toplumda görebileceğimiz sık değil ama önemli bir hastalıktır. Ailevi Akdeniz ateşi. Ee, birkaç yıl öncesine kadar sadece klinik bir tanıydı. Vatandaş Akdeniz ülkesinden geliyorsa işte bu Ermeniler olabiliyor, Türkler, Yunanlar olabiliyor, ee, başka kimler, Suriyeliler bu kadar çok görmedim ama e, karın ağrısıyla mesela gelmiş. Belki de onlarca klinik gezmişler ee, ve birisinin safra kesesi alınmış, birisinin apendisi alınmış ve hep suçsuz yere ameliyat, yani organlar gitmiş. Ki bu hastalığı da Almanlarda daha çok pek yaygın gözüken veya da hemen hemen hiç gözükmeyen bir hastalık olunca akla da acaba bunun altında böyle bir şey yatar mı diye hekim düşünmeyince tanıyı da koyamıyor tabii ki. Hele hele de ilk zamanlarda dediğimiz gibi eskiden klinik bir tanı olduğu için evet ailevi Akdeniz ateşi var deme lüksü de yoktu. Acaba bu mudur diye ezbere bir terapiye başlayıp cevap verirse tanı konuluyordu, vermezse değil deniliyordu. Ama şimdi bunu genetik bir taramayla bir insanda ailevi Akdeniz ateşi olabilir mi olmaz mı diyerekten bu tanıyı da koyabiliyoruz. Yani bu hastalığı bu, bugün size e, anlatmamın tek sebebi benim karnım ağrıyor. Gitmediğim doktor kalmadı. Endoskopi de yapıldı, mideme de bakıldı, kalın bağırsağıma da bakıldı, tomografime de bakıldı, bakıldı da bakıldı ve hala ağrıyor ve hiçbir doktor bana derman olamadı veya da bulamadı dediği zaman bu tarz istisnai sebepler de bir karın ağrısının altında yatabiliyor veya da porfiri dediğimiz bir hastalık var, o da yatabiliyor. Sanki hasta öylesine şikayetlerini dile getiriyor ki hekim olaraktan da eğer o tarz hastalığı düşünmeyince de kesinlikle bu hastada psikolojik bir şikayet var deme rizikosu da yüksek. Yani yanlışlıkla hastayı psikolojik bir vaka yapıp psikosomatik sizin organınızda herhangi bir şey yok diyerekten bunları bakmadan da onu söylemek de tabii ki bir risktir. Hem hekim için hem de hasta için. Bu İngilizce'de gelen arada bir ateşi olan, hepsinde ateş yok, bunu da söylemek gerekiyor. Ailevi Akdeniz ateşi belki de yanlış bir kelime veya da bir isimlendirme. Birkaç hastamda da mesela sadece karın ağrısı var. Ateşi yok. Veya da e, bu zarları, zarların iltihabına sebep olan bir hastalık olduğu için genetik bir hastalık. E, bilhassa da burada e, akraba evliliğinde de risk biraz artar. E, kaburga zarımızın iltihabı da mesela göğüsteki bir ağrıyla vatandaş kendisi muayenehanede kendisini bulabiliyor veya da bir hastanede. Bu ağrı da aynı kaburga kırılmasında olduğu gibi kaburga arasındaki e, sinirlerin aşınması veya da iltihabı ya da o nörolji dediğimiz sinir ağları gibi nefes almasında problem yapabiliyor. Vücudunu çevirdiğinde herhangi bir bölgeye ağrılar atabiliyor. Bu Aralıkları da farklı olabilir. Kimisi birkaç haftada şikayetleri nüksediyor, tekrarlıyor. Kimilerinde aylarca da sürebiliyor. Bu peritonit dediğimiz belirti karın zarının iltihabıdır. Komple karın nasibini almışsa hastalıktan sanki tahta gibi de karnı sertleşir. Dokunamazsınız. Dokunduğunuz zaman da sanki hoplayacak gibi bir hava yaratır hasta. Bu pleurit, toraks bölgesindeki iltihap, eklemlerde de olabiliyor veya cildinde bir kızarıklık da olabiliyor. Genelde de ama başı çeken şikayet karın ağrısı oluyor bu hastalıkta. Burada da son olarak sizinle apandisit için tek bir iki cümle e, size e, söylemek istiyorum. Çünkü detaylı yine cerrah arkadaşımız sizinle görüşecek. Yine bir vaka, kırk küsur yaşında bir bayan mide yani üst batın ağrısıyla hastanede göbek etrafında şikayetiyle. Burada söylemek istediğim, biz de dört dörtlük değiliz. Bizim de yanılma, hele hele de karın bölgesinde yanılma rizikomuz da az da değil. Yani şikayet bu deyip de başka bir şey çıkması. Ve tabii ki buralarında ağrıdığı için ilk şüphemiz mideden mi geliyor, on iki parmaklardan, bağırsaktan mı geliyor diyerekten mide koruyucusuyla hastanede yatılı olarak kalıyor ve gece bu ağrı, e, göbek etrafındaki ağrı sağ alt batına doğru iniş yapıyor. Ve kadın o yaşında da olsa, genelde çocuklarda görürüz demiştik ama o yaşta da olsa bir apandisitle cerraha gönderiliyor ve ameliyatını oluyor. Okey. Benden bugünlük bu kadar. Hepinize teşekkür ederim. Ve
Evet, sevgili Rasim, ben teşekkür ediyorum. Ee, zamanı biraz açtık.
açtık mı?
Evet, biraz sonra cezasını keseceğim şimdi ama. Ee, bu arada yağmur yakalanıp gelenleri tespit ettim. Hepinize baktım. Biraz sonra konuşacağım sizinle. Geç gidelim dedim. Ee, şeye, şimdi e, dahiliye arkadaşımız, dahilici arkadaşımız Rasim'den sonra şimdi de cerrah arkadaşımız sevgili Ümit size kendi açısından karın ağrısıyla gelen hastalarda ne yapar, ne düşünür, ne karşılaşır onları anlatacak size. Ee, ondan sonra devam edeceğiz. Onun konuşması tahminen yaklaşık yarım saat sürecek Rasim. Evet. Ee, Ümit'in şey, Rasim'in anlattığı şeyler içerisinden bazıları biraz sonra tekrardan konuşacağız.